Lev Nikolayeviç Tolstoy. Allah gerçeği bilir ama geç söyler. Bir zamanlar Vladimir şehrinde iki dükkanı bir evi olan, genç, yakışıklı, kumral kıvırcık saçlı, sesi güzel Aksenov adında bir tüccar yaşıyordu. Bu adam gençliğinde çok içer, sonra da sarhoş olup taşkınlık ederdi. Fakat evlenince içmeyi bıraktı. Sadece arada bir içerdi. Yaz günlerinin birinde Aksenov Nijni Panayırı'na gitmek için hazırlanıyordu. Ailesiyle vedalaşırken karısı, "Ne olur bugün gitme, çok kötü bir rüya gördüm," dedi. Aksenov güldü. "Panayırda kafayı çekerim diye mi korkuyorsun yoksa?" "Niye korktuğumu ben de bilmiyorum ama rüya çok kötüydü. Sözde şehirden gelmişsin. İçeri girip şapkanı çıkardın. Bir de baktım ki saçların bembeyaz olmuş." Aksenov yine gülerek, "Beyaz saç zenginliktir güzelim. Bak gör, panayırda neler neler kazanacağım. Sana da güzel güzel hediyeler getireceğim. Korkma," dedi ve yola çıktı. Epey gittikten sonra tanıdık bir tüccarla karşılaştı. Beraberce geceyi geçirecekleri bir yer buldular ve orada birer çay içtiler. Sonra da yan yana odalara çekilip yattılar. Aksenov çok uyumayı sevmediği için gece yarısı uyandı. Serinlikte yol almanın kolay olduğunu düşündüğü için arabacıyı uyandırdı. Atları koşmasını söyledikten sonra kerpiç kulübeye girip hancıyla hesabı kapatarak yola çıktı. Kırk verst kadar gittikten sonra atlara yem vermek için bir handa durdu. Hanın sofasında dinlenip öğleye doğru merdiven başına çıktı ve semavere çay koymalarını söyledi. Sonra da eline gitarını alıp tıngırdatmaya başladı. O sırada çangıraklı bir arabanın hana doğru geldiğini gördü. Arabadan iki askerle bir memur inmişti. Memur Aksenov'un yanına yaklaşıp "Kimsin, nerelisin?" diye sordu. Aksenov cevapladıktan sonra dönüp "Bir çay içmez miydiniz?" dedi. Fakat memur, "Dün geceyi nerede geçirdin? Yalnız mıydın yoksa bir tüccarla mı beraberdin? Sabahleyin tüccarı gördün mü? Handan niye bu kadar erken çıktın?" diye sürekli soru soruyordu. Aksenov böyle sorguya çekilmesine şaşırmıştı ama sorulara her şeyi olduğu gibi anlatarak cevap verdi. Sonra da "Niye beni sorguya çekiyorsunuz? Ben ne hırsızım ne de haydut. Kendi işime gidiyordum. Ne var ortada beni böyle sorguya çekecek?" deyince memur askerleri çağırıp "Ben ilçenin kaymakamıyım. Soruyorum çünkü geceyi birlikte geçirdiğin tüccar bıçaklanmış. Göster eşyalarını, arayın üstünü," dedi.
Hep birlikte hana girerek çantasını, torbasını aramaya başladılar. Birden kaymakam torbada küçük bir bıçak buldu. Bıçağı göstererek, "Kimin bu bıçak?" diye bağırdı. Aksenov bıçağa baktı. Kanlıydı. Üstelik kendi torbasından çıkmıştı. Korkmaya başladı. Kaymakam ise sorularına devam ediyordu. "Bu kan ne?" Aksenov karşılık vermek istiyordu ama sanki dili tutulmuştu. Ben, ben bilmiyorum. Ben bıçağı benim değil. Bunun üzerine kaymakam, tüccar sabaha doğru yatağında bıçaklanmış olarak bulundu. Hem içeriden kilitliymiş ve içeride senden başka kimse yokmuş. Bu işi senden başka kim yapabilir ki? Üstelik kanlı bıçak da senin torbandan çıktı. Hem yüzünden de belli oluyor. Haydi söyle artık tüccarı nasıl öldürdüğünü. Ne kadar parasını aldın? Söyle. Aksenov böyle bir şey yapmadığına yemin ediyordu. Birlikte çay içtikten sonra bir daha tüccarı görmediğini, yanındaki sekiz bin rublenin kendi parası olduğunu, bıçağın kendine ait olmadığını söylüyordu. Fakat sesi gittikçe kısılıyor, benzi kül gibi oluyordu. Sanki gerçekten suçluymuş gibi korkudan tir tir titremeye başlamıştı. Bütün bunlardan sonra kaymakam askerlere onu bağlayıp arabaya bindirmelerini emretti. Ellerini ayaklarını bağlayıp arabaya bindirdiler. Aksenov ağlıyordu. İstavroz çıkardı. Eşyalarını ve paralarını toplayıp yakınlardaki bir cezaevine gönderdiler. Ardından da nasıl bir adam olduğunu öğrenmek için Vladimir şehrine birini yolladılar. Şehir halkı ve tüccarlar Aksenov'un gençliğinde içki içtiğini, eğlenceye düşkün olduğunu ama iyi bir insan olduğunu söylediler. Bu bilgiler alındıktan sonra mahkemeye çıkardılar ve onu Ryazanlı tüccarı öldürüp yirmi bin rublesini almakla suçlayarak mahkum ettiler. Karısı onun için üzülüyor, ne yapacağını bilemiyordu. Çocuklarının hepsi küçüktü. Hatta biri daha memedeydi. Kadın toparlanıp kocasının olduğu şehre gitti. Hapishanenin kapısına vardığında kendisini içeri almadılar. O da gidip amirlere yalvardı ve böylece kocasının yanına gitti. Onu elleri kolları zincirli, hapishane elbiseleri içinde hırsızlarla bir arada görünce bayılıverdi. Uzun zaman kendine gelemedi. Ayıldıktan sonra çocuklarını yanına alıp kocasının yanına oturdu. Evde olanları anlattı. Sonra da kocasına neler olduğunu uzun uzun anlattırdı. Her şeyi dinledikten sonra da "Ne yapacağız peki?" dedi.
Aksenov gidip çara yalvarmalı. Durumu anlatmak gerekir. Suçsuz bir insan böyle cezalandırılmamalı. Kadın bunu yaptığını, gidip çara bir dilekçe sunduğunu ama bir cevap alamadığını anlattı. Bunun üzerine Aksenov hiçbir şey diyemedi. Sadece başını öne eğmekle yetindi. Karısı saçlarına bakarak, "O zaman boşuna bembeyaz görmemişim saçlarını. Bak işte, kederden beyazlamış gerçekten. Sözümü dinleyecektin beyim, çıkmayacaktın yola." Sonra erkeğinin saçlarını düzelterek, "Canım dostum benim, haydi doğruyu söyle. Bu işi sen yapmadın değil mi?" Aksenov hiç beklemediği bir soru karşısında, "Demek sen de benim yaptığımı düşünüyorsun. Bunu nasıl düşünebilirsin?" deyip ellerini yüzüne kapatarak ağladı. O anda bir asker gelerek kadınla çocukların dışarı çıkmaları gerektiğini söyledi. Aksenov ailesiyle son kez vedalaştı. Karısı gittikten sonra Aksenov konuştuklarını düşünmeye başladı. Karısının bile böyle düşünmesi, tüccarı onun öldürüp öldürmediğini sorması onu kara kara düşündürüyor. Görülüyor ki Allah'tan başka kimse gerçeği bilmiyor. Öyleyse sadece ona yalvarıp ona sığınmak, yardımı sadece ondan beklemek gerekiyor diyordu. O günden sonra dilekçe vermekten vazgeçti. Başkasına ümit bağlamıyor, sadece Allah'a yalvarıyordu. Bu arada mahkeme onu önce kırbaç cezasına, sonra da Sibirya'da kürek cezasına mahkum etti. Onu ceza gereğince önce kırbaçladılar. Yaraları iyileşir iyileşmez de diğerleriyle birlikte Sibirya'ya sürdüler. Aksenov Sibirya'da yirmi altı yıl sürgünde yaşadı. Saçları ağarmış, bembeyaz olmuştu. Sakalları da saçlarıyla uyum içinde, kar beyaz gibi incecik aşağı doğru uzanıyordu. Neşesinden eser kalmamıştı. Beli bükülmüş, sessiz sedasız dolaşan, az konuşan, hiç gülmeyen, sürekli Allah'a yalvaran biri olmuştu. Cezaevinde ayakkabı yapımını öğrendi. Kazandığı paralarla bir kutsal takvim almıştı. İçeride ışık yandığı zamanlarda onu okur, tatil günlerinde ise cezaevinin kilisesine gidip havarilerin kitabına bakardı. Kilise korosunda ilahi söylerdi. Sesi de hala güzeldi. İdare uysal biri olduğu için onu sever, mapus arkadaşlarıyla da ona saygı gösterirlerdi. Dede, Allah'ın adamı derlerdi onun için. İdareye bir işleri düşerse halletmesi için hep onu gönderirlerdi. Kendi aralarında kavga ettiklerinde haklıyı haksızı ayırması için hep onun hakemliğine başvururlardı.
Aksenov evinden hiç mektup almıyor, karısıyla çocuklarının sağ olup olmadıklarını bile bilmiyordu. Günlerden bir gün sürgüne yeni suçlular gönderdiler. Akşama doğru eski mahpuslar yeni gelenlerin etrafını sarıp hangi köyden, şehirden geldiklerini, suçlarının ne olduğunu, ne kadar ceza aldıklarını sormaya başladılar. Aksenov da yeni gelenlerin ranzasına oturmuş, başı önde anlatılanları dinliyordu. Bunlardan biri uzun boylu, altmış yaşlarında, sapasağlam, kısa saçlı, beyaz sakallı biriydi. Şöyle anlatıyordu hikayesini. Ben aslında buraya bir hiç yüzünden düştüm. Arabacının kızağından bir at çözdüm. Niyetim gideceğim yere kadar çabuk varmaktı. Ama ve lakin beni yakaladılar. Neymiş, hayvanı çalmışım. Çalmadım. Üstelik de arabacı dostum dedim. Kurallara aykırı bir şey olmadığını söyledim. İnanmadılar. Tutturdular çalmışsın diye. Neyi, nasıl, nereden çaldığımı bile bildikleri yok oysa. Çok önceleri beni buraya düşürecek işler yapmıştım. Ama o zaman ele geçiremediler. Şimdi ise suçsuz yere tıktılar. Varsan baksan yalan söylüyorsun, Sibirya'ya gitmişsin ama misafir olarak kalmışsın derler. O bunları anlatırken mahpuslardan biri sordu. Nerelisin sen? Vladimir'denim. Yerlisiyiz oranın, esnaf takımından. Adım Makar, babamınki ise Semenoviç. Bunun üzerine Aksenov başını kaldırdı ve sordu. Peki sen Vladimir'de tüccar Aksenovlardan bahsedildiğini hiç duydun mu? Duymaz olur muyum hiç? Zengin tüccarlardı. Fakat babaları Sibirya'daymış. Herhalde o da bizim gibi günahkarlardan. Ya sen dede, sen nasıl düştün buraya? Aksenov kara yazısından bahsetmeyi sevmezdi. İçini çekerek, günahlarım yüzünden yirmi altı yıldır kürek cezası çekiyorum işte, dedi. Makar ısrarla neydi günahın diye soruyordu. Aksenov, herhalde hak ettiğim cezayı çekiyorumdur diyerek kestirip attı. Fakat diğer mahpuslar onun hikayesini anlattılar. Panayır'a giderken yolda bir tüccarın öldürüldüğünü, bıçağı Aksenov'un torbasına atıldığını, bunun için onu mahkum ettiklerini. Makar bu sözleri dinledikten sonra ellerini dizlerine vurarak, "Olur şey değil doğrusu. Ne kadar da yaşlanmışsın dede," dedi. Bunun üzerine mahpuslar ona niçin bu kadar şaşırdığını, onu daha önce nerede gördüğünü soruyorlar ama Makar cevap vermeden, "Şaşılacak şey, şu kadere bak, nerede karşılaştık birbirimizle," diyordu.
Bunları dinleyen Aksenov birden bu adamın tüccarı öldüreni bilebileceğini düşüncesine kapıldı. Adama dönerek, "Makar, sen bu olayı önceden biliyor muydun yoksa? Beni eskiden bir yerlerde mi gördün?" dedi. Makar, "Bilmez olur muyum? Yerin kulağı var derler. Ama bu iş çok eskiden olmuş. Onun için duyduklarımı unutmuş olabilirim," dedi. Aksenov ısrarla soruyordu. "Peki tüccarı kimin öldürdüğünü de duydun mu?" Bunun üzerine Makar güldü. "Bıçak kimin torbasından çıkmışsa o öldürmüştür herhalde. Biri bıçağı senin torbana atmış bile olsa yakayı ele vermediğine göre katil o değil demektir. Hem bıçağı senin torbana nasıl koyacak? Torba başının altındaymış. Pekala duyardın bunu." Aksenov bu cevap üzerine tüccarı öldürenin bu adam olduğunu düşünmeye başladı. Kalkıp oradan uzaklaştı. Yatmaya gitti ama bütün gece gözüne uyku girmedi. İçi çok sıkılıyordu. Olayların başladığı o ilk günler geliyordu gözünün önüne. Karısının onu panayıra uğurladığı zamanki hali. Sanki gerçek gibiydi. Sonra çocukları ve o zamanki halleri. Hepsi mini miniydi. Birinin üstünde kısa palto, öbüründe önlük vardı. Kendisini de o zamanki haliyle canlandırdı gözünde. Neşeli, genç bir adam. Tutuklandığı hanın çardağını, ortaya oturup nasıl gitar çaldığını, ne kadar sevinçli olduğunu hatırladı. Sonra ceza yıllarına kaydı düşünceleri.
Ceza meydanı, dayaklar, cellat, etrafta toplanan halk, zincirler, mahpuslar, yirmi altı yıllık cezaevi hayatı ve ihtiyarlığı. Aksenov'un içi öylesine daralmıştı ki bir an kendisini öldürmeyi düşündü. Sonra bu düşüncelerinin hep o cani yüzünden olduğuna inandı. Bunun için de Makar'a karşı bir hınç beslemeye başladı. Bu öyle bir hınçtı ki kendi felaketine bile mal olsa intikam almak istiyordu. Bütün gece dua etti ama bir türlü hıncını yatıştıramadı. Daha sonraki günlerde Makar'ın yanına hiç gitmedi, yüzüne hiç bakmadı. Böylece iki hafta geçti. Geceleri üstüne çöken sıkıntıdan dolayı gözüne uyku girmiyordu. Nereye gideceğini bilemiyordu. Yine böyle bir gece cezaevinin içinde dolaştığı bir sırada bir ranzanın altından toprak atıldığını gördü.
Durup izlediği sırada ranzanın altından Makar çıkıverdi. Korku ile Aksenov'a bakıyordu. Aksenov görmemezlikten gelerek geçip gitmek istedi. Fakat Makar ani bir hareketle elini yakaladı. Duvarın altından bir tünel kazdığını, çıkan toprağı da her gün işe çıkarken çizme konçlarıyla dışarı çıkarıp toprağı serptiğini anlattı. Ardından da eğer ağzını sıkı tutarsan seni de alırım. Fakat ispiyonlayacak olursan beni çok kötü döverler, ben de bunu senin yanına bırakmam. Öldürürüm seni. Tamam mı moruk? Dedi. Aksenov hayatını mahveden bu adam karşısında nefretle ürperiyordu. Benim buradan çıkmak gibi bir kaygım yok. Öldürmeye gelince öldüremezsin çünkü zaten bunu çok önce yaptın. Seni bildirir miyim, bildirmez miyim bilemem. Allah nasıl isterse öyle olur. Bu konuşmanın ertesi günü mahpuslar işe götürüldüklerinde mahpuslardan birinin yere toprak serptiğini askerler fark etti. Bunun üzerine cezaevinde araştırma yapıp tüneli buldular. Cezaevi müdürü gelip tüneli kim kazdı diye herkesi sorguya çekti. Hiç kimse suçu üstlenmiyordu. Bilenler Makar'ı ele vermiyorlardı. Çünkü öldüresiye dövüleceğini biliyorlardı. En sonunda müdür doğru bir adam olarak bildiği Aksenov'a dönerek "İhtiyar, sen doğru adamsındır. Allah için söyle, kim yaptı bu işi?" Bu soru sorulduğunda Makar hiçbir şeyden haberi yokmuş gibi davranıyor, sürekli müdüre bakıyordu. Aksenov'a hiç bakmıyordu. Aksenov'un elleri, dudakları titriyor, ağzını açıp bir şey diyemiyordu. Uzun zaman onu ele versem mi acaba? Beni mahvetmişti. Niye onu bağışlayacakmışım ki? Bana çektirdiğini kendi de çeksin. Fakat söylersem onu çok kötü döverler. İyi ama niye onu düşünüyorum? Tamam düşünmeyeyim ama elime ne geçecek? İçim daha çok mu rahatlayacak diye düşündü. Müdür sorusunu tekrarlayarak, "Ey ihtiyar, haydi söylesene kim kazdı tüneli?" Müdürün ısrarı üzerine Aksenov Makar'a baktı ve "Söyleyemem müdürüm. Allah söylememi istemiyor. Onun için ben de söylemeyeceğim. İstediğinizi yapabilirsiniz ama söylemem," dedi.
Müdür onu söyletmek için çok uğraştı ama Aksenov'un ağzı bıçak açmıyordu. Böylece tüneli kimin kazdığını öğrenemediler. Ertesi günün gecesi Aksenov yatağına uzanmış uyumak üzereyken birinin ayak ucuna yaklaştığını hissetti. Karanlıkta tanıyabildiği kadarıyla gelenin Makar olduğunu fark etti. Yerinden doğrularak, "Benden daha ne istiyorsun? Burada ne işin var?" dedi. Makar susuyordu. Aksenov biraz daha doğrularak, "Ne istiyorsun söylesene. Haydi git, yoksa askerleri çağırırım," dedi. Makar Aksenov'a doğru eğilerek fısıltıyla, "Aksenov, beni affet." "Niye af diliyorsun?" "Çünkü tüccarı ben öldürmüştüm. Bıçağı da torbana ben koydum. Seni de öldürmek istedim ama avludan sesler geldi. Ben de pencereden atlayıp kaçtım." Aksenov susuyor, ne diyeceğini bilemiyordu. Makar ranzadan inip yerlere kadar eğilerek, "Affet beni Aksenov, affet beni. Allah aşkına affet. Tüccarı öldürdüğümü itiraf edeceğim. Seni serbest bırakacaklar. Evine döneceksin," dedi. Aksenov, senin için söylemesi kolay. Ya bir de bana sorsan, nereye giderim şimdi? Belki karım ölmüştür. Çocuklarım da beni unutmuştur. Gidecek bir yerim yok benim. Makar yerinden kalkmadan başını ranzaya vurarak, "Affet beni Aksenov. Şimdi gözlerine bakmak yediğim kırbaçlardan daha ağır geliyor bana. Sen her şeye rağmen bana acıdın. Beni ele vermedin. Allah aşkına bağışla beni. Bu caniyi, pişmanlık duyan adamı bağışla," dedikten sonra hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Aksenov, "Allah beni affetsin. Belki ben senden çok daha kötüyümdür," dedi. Birdenbire rahatladı. Evi barkı için tasalanmaktan vazgeçti. Cezaevinden başka bir yere gitmek istemediğini anladı. Sadece son anını düşünüyordu. Makar ise Aksenov'u dinlemedi. Gidip suçlu olduğunu itiraf etti. Aksenov'un evine dönmesine izin verdiklerinde o çoktan ölmüştü. Son.